Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Video içeriğimiz notebooklarla ilgili olacak. Videoya başlamadan önce beğenip abone olup paylaşarak bizleri destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar video içeriğimizdeki bilgisayarımız HP'nin 16 serisi, yani yeni model Gamer serisi. Sıkıntımız, arızamız şu: M2 SSD nasıl takılır veya takılırken yapılacak kısa devre, bununla ilgili olacak. Şimdi müşterimiz bunun M2 SSD'sini kendisi takmış. Kendisi takarken muhtemelen batarya üstünde takılı olduğundan dolayı kısa devre yaptırmış. Normalde benim bu cihazda umudum yoktu. Yani ben demiştim muhtemelen işlemciyi vurmuştur diye. Ama <clears throat> çok şükür ki işlemcide bir problem yok. Problem olmamasından kaynaklı olarak cihazın tamiratını yaptık. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar M2 SSD veya bilgisayarınızda fan bakımı dahi yapsanız, her videomda bahsettiğim gibi bataryası çok önemli. Bataryanın mutlaka pimini sökmeniz lazım arkadaşlar. Bu pimini sökmediğiniz sürece cihaz her an tehlike altındadır. Şimdi şöyle bahsedeyim. Ya basit bir SSD arızası için ya veya SSD değişimi için bir sürü masrafa girdi müşteri. Gerek var mıydı? Yoktu. Belki 5 saniyelik sadece şu pimi sökmesi yeterli olacaktı. Şimdi M2 SSD falan takılırken nelere dikkat etmeli? Arkadaşlar ilk önce dediğim gibi bataryayı sökmeniz lazım. Cihazın elektrik akımından bir devre dışı bırakmanız lazım. Daha sonraki işlemde sökerken vidayı onun yerine göre veya vidayı uzun kısa muhabbetine girmeden oraya göre bir vida, küçük bir vida atmanız lazım. Kafası geniş olan bir vidalardan. Bu şekilde oturtmanız lazım. Şimdi bundaki arıza şu. Yani o kadar çok cihaz şeye düşmüş ki kısa devreye. Şurada bahsetmiş olduğum, şöyle göstereyim. Şu hat üzerinden bu hatı bile patlatmış. Buradaki kondansatörleri, MOSFET'leri patlatmış. Allah'tan ki işlemciye sıçramamış. 3-5 volta sıçramamış.
Biz o MOSFET'lerin yerini değiştirdik. Tamiratını da yaptık. Şu an cihaz çalışır durumda. Şimdi videonun içeriğindeki amacım şuydu. Sadece özellikle her videoda belirttiğim gibi fan bakımı veya normal herhangi bir şeyde işlemcisi üstüne kimleşik olan cihazlarda bataryayı sökme. Sadece olay bu arkadaşlar. Eğer bunu sökmediğiniz sürece cihaz her türlü risk halinde. Şimdi şu cihaz yeni bir cihaz. Hp 16 Gamer serilerinden. Yani şu an piyasa değerini bilemiyorum, aşağı yukarı. İşte büyük meblağlar. Ki varsayım mezunun eğer işlemcisini kısa devreye düşürmüş olsaydı müşteri, bunun tamiratı yok. Yani nasıl diyeyim, yedek parçası yok. Zannedersem 14. nesil, yani yeni nesil bir cihaz. i7. Şöyle göstereyim ben cihazı. Çalıştırayım. Şifre koymuş. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an cihazımız çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Ama aksaklık vermemek için dediğim gibi batarya olayı biraz önemli. Dikkat etmeniz lazım. Bu videoyu ben bir uyarı demeyeyim de bilgi amaçlı çektim. Hani basit arıza, basit yapabilirim dediğiniz şeylerle ilgili cihazınızda birçok arızaya sebebiyet olabilirsiniz. Bu arızalara girme, yani bu noktaya gelmeden önce eğer elinizle ilgili yapamayacağınız konumda olduğunuzu düşünüyorsanız hiç sökmeden ya bir tamirci arkadaşı veya bir teknik servise bırakmanız tavsiye olur. Ha, şunu da söyleyeyim, herkes teknik servis değildir. Kimseyi karalamıyorum, yanlış anlamayın. Teknik servislerde de yine bu gibi olaylarda sıkıntı çıkarıp müşteriye mal eden arkadaşları da görmüştüm. Yani şu anakartın yenisini bulmak veya ikinci elini bulmak bilene çok zor. Onun için dikkat etmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu video dediğim gibi bilgi amaçlı bir videoydu. M2 takılırken işte dikkat etmeniz gereken noktalar, herhangi bir kısa devreye sebebiyet vermemek için elinizden geleni yapmanız tercihimizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.